Herkese merhaba, hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Birkaç gündür böyle bir boğaz ağrısı vardı, biraz halsizlik, Ateş Demir de öksürüyordu. Yani daha çok dinlenmeye adapte olduk. Bir de böyle nasıl desem düzenimiz biraz bozuldu. İşte gece çok geç saatte yatıyoruz, sabah çok geç saatte kalkıyoruz. Bir türlü düzene giremedik. 3-4 gündür de böyle havalar hep kapalı ya. O yüzden böyle kendimizi hasta hissettik herhalde. Daha da böyle hasta olmamıza, evde sürekli yatma hissiyatına sebep oldu. Arada bir dışarı çıktık geldik, bir şeyler lazım oldu. Onları aldık vesaire filan derken öyle öyle günler birbirini kovaladı. Çok da çabuk geçiyor. Neredeyse yılbaşı gelecek. 2024'ü bitireceğiz birkaç gün sonra. İnşallah yeni yıl bize çok güzel, her şeyi başarabileceğimiz, mutlu olabileceğimiz, huzurla yaşayabileceğimiz bir yıl olarak gelir. Ondan sonra bugün misafirlerimiz gelecek, Tuğbalar gelecek. Onlara böyle bir şeyler hazırlamak istiyorum. Biraz evi derledim, topladım. Ateşlerin odasını topladım. Çocuklar birlikte oyun oynarlar burada diye düşündüm. Sonra işte salonda çamaşırlarım vardı. Yani balkonu kapattığımız için balkona çamaşır kurutamıyorum. Böyle nasıl desem nem oluyor ya da sürekli camı açmam gerekiyor. Hava zaten bulutlu. Evde doğalgaz yanıyor diye dedim küçük odaya mı koysam? Küçük odaya koymadım. Salona koydum. Salonda en azından gözümün önünde olunca hemen böyle dedim katlarım, kaldırırım, ederim. Onları katlayıp yerleştirdim. Ne çamaşır bitiyor ne bulaşık bitiyor. Bulaşık makinesi, çamaşır makinesi günde kaç defa çalışıyor inanın bilmiyorum. Şimdi mutfağa gideceğim. Biraz hazırlık yapmak istiyorum. Onlara böyle çayın yanına bir şeyler hazırlamak istiyorum. Aslında yemeğe gelin falan dedim ama onlar o saatte yemek yemiş oluyormuş. O zaman ben dedim çayın yanına bir şeyler hazırlayayım. Bugün öyle çayın yanına bir şeyler hazırlayıp böyle aperatif atıştırırız. Biz de akşam yemeğini öyle geçiştiririz diye düşündüm. Zaten salata falan yiyorduk ama çocukların da seveceği şeyler yaparım. Şimdi birlikte kalkalım. Ben burayı toparladım. Gidelim mutfağa geçelim. Mutfakta devam ederim videoma da. Mutfağa nihayet geldim. Dün şansıma tatlı yapmıştım. Böyle supangle almıştım marketten hazır. Onu yapmıştım. Şimdi de dedim ki poğaça yapayım. Poğaça için de hamur yoğuracağım. Şöyle un aldım sabah bu arada. Ay kamerada çok yakın oldu. Şöyle göstereyim. Böyle bir un aldım Migros'tan. Sonra közlenmiş biber aldım. Sonra garnitür aldım. Ve biraz da patates aldım. Patates salatası yapacağım. Makarna salatası yapacağım. Poğaça yapacağım. Bir de tatlımız var. Bu kadar yetiştirebilirim diye düşünüyorum. Yetiştirebilecek olsam daha başka şeyler de yapmak isterdim ama dediğim gibi sadece bu kadar yetiştirebilirim şu an için. O yüzden şimdilik bunları yapacağım. Bu arada meyve falan ikram ederim. Çerezim var. Öyle idare ederiz diye düşündüm. Zaten yabancı da değiller. Yapana kadar gelmiş olsalar da Tuğba da yardım eder bana. Hiç yadırgamaz öyle şeyleri. Hemen işlerin ucundan tutar. Ama ben onlar gelene kadar bitirmek istiyorum.
İnşallah hemen bitireceğim. Önce patateslerimi yıkayıp koyayım. Sonra bir yandan sıcak su koydum. Hamurumu mayalayayım. Diğer işlerimi hallederken hamurum da mayalanmış olur. Daha iyi olur. İşte makarnanın yoğurdunu falan ayarlarım. Öyle şeyler yaparım. Malzemeleri doğrarım. Burak da 5.30-6 gibi gelecekmiş. Onlar da aşağı yukarı o saatlerde gelirler. Hem balkonumuzu da görmemişlerdi. Onlara balkonumuzu da gösteririm. Yani sadece kapandığını görmüşlerdi. Bayağıdır görüşemiyoruz. Biliyorsunuz Mira okula gidiyor. O okula gittiği için de nasıl desem çok fazla bir araya gelemiyoruz. Çocuk erken kalkıyor sabah. Biz geç yatıyoruz. Burak'ın da işleri bu ara çok yoğun. Ne zaman gidip geldiği, saat kaçta gidip geleceği hiç belli olmuyor. Yani güvenip bir plan yapamıyoruz. Yani annemlere bile bir 10 günden fazladır gidemiyoruz. En son ne zaman gittiğimizi unuttum valla. Onları da özledim. İnşallah tez vakitte onların da bir yanına gider geliriz. Gidip gelirsek iyi olur. <laughs> Ya da onlar gelseler daha da güzel olur. Ama büyük ihtimal biz gideriz. Neyse çok konuştum. Hemen patateslerimi yıkayıp ocağa alıyorum. Dedim kameramın açısını değiştirmeyeyim. Gayet güzel. Ölçü bardağı çıkarayım. Bu arada patateslerimi koydum. Onlar şu an haşlanıyor ama makarna için de su koymam gerekiyor. Onu unuttum. Sıcak değil, ılık bir su. Çok kaynamıyor yani. 80 derece falan. Böyle bir bardak su koyuyorum maya için. Sonra bir bardak süt koyacağım ama bunda az kalmış. Biraz daha dolaptan süt çıkarayım. Bu arada çok güzel oluyor. Bir de neden plastik kapta yapıyorsunuz diyeceksiniz. Cam kabım vardı ama geçen gün kırdım onu. Bu aralar çok sakarlığım tuttu. Sürekli bir şeyler kırıyorum. Oh, geldim bile hemen geri. Kusura bakmayın, beklettim sizleri de. Süt, bir bardak süt, bir bardak ılık su. Bir bardak da yağdı galiba. Şeker. <laughs> Yani böyle ezbere yapıyorum ama güzel oluyor. Önemli olan güzel olmuş olması. Bir yemek kaşığı şeker koyuyorum ben. Sonra bir kaşık da tuz ama tuzun üstünde şu an kamera var. Kamerayı bir durdurayım. <laughs> Alayım hemen. Açıyı da değiştirdim. Bir tatlı kaşığı da tuz koydum. Bir tane maya koyacağım. Bu arada böyle ben kaşıkla falan yoğuruyorum. Hiç elimi sokmaya gerek kalmıyor bile. Şimdi göstereceğim size de birazdan. Sadece açamadım mayayı. Şu Doktor Oetker'in mayası var ya. Neydi bu? Instant maya. Hamur mayası diyor.
Şöyle boca ettim hepsini. Şimdi bunlar aktifleşe dursun azıcık. Sonra un koyacağız. 5 ya da 6 bardak kadar. Şöyle ben bir bardak diyor ölçüde ama ben bir bardak yağ koymuyorum. Çok geliyormuş gibi geliyor. Yarımdan bir tık fazla koyuyorum. Kaşarlı yapacağım bu arada poğaçayı da. İnşallah güzel olur. Bunda da biraz daha süt kaldı. Bunu da dolaba koyayım. Şu çöplerimi de toparlayayım. Hemen geliyorum. Patateslerim kaynıyor. Onlar kaynarken makarnamı da arkaya koydum. Ocağıma da su döktüm. <laughs> Onu da en son sileriz artık. Makarnanın suyunu da kaynatmıştım zaten. Mayamı da hemen göstereyim sizlere. Şöyle yağını da koydum bu arada ben. Mayam da zaten kabardı hemen. Şimdi ununu da koyacağım. Sonrasında size de göstereceğim nasıl bir hamur olduğunu. Gayet çabuk. Hemen oluyor yani. 5 dakikada oluyor. Ama dinlenince çok daha güzel oluyor. Dinlenmeye vakti olursa biraz dinlendireceğim de. Patates salatası için de malzemelerimi hazırlıyorum. Şimdi havuç rendeleyeceğim. Maydanoz doğrayacağım. Turşum var. İşte soğan falan koyacağım. Diğer için de garnitürüm var. Yine turşum var. Mısırım falan var. Kırmızı biberim var. Onları koyacağım. Şöyle hıp hızlı yapayım. Çünkü zamanım da az kaldı. Bir an önce yetiştirmek istiyorum. Tuğbalar geldi. Valla ben yetiştiremedim. Çünkü erken geldiniz.
Evet, erken geldik.
4.30'dan sonra demiştim bana.
Evet. Çünkü çocuklar da oynasın, vakit geçirsinler dedik. Hem de baskın yapayım dedim. Belki beraber bir şeyler yaparız.
İyi ya. Aa dur ne göstereceğim.
Yorulmasın.
Tuğba bana ne almış?
Göster. Ha.
Tuğba
Bana çiçek almış.
Kalan şu.
Bakar mısın? Bunu balkona koyayım. Bu balkonda yerini sever.
Olur olur. Yerini sever.
Vallahi çok güzel olur. Rengi de çok güzel. Çok severim.
Hiç böyle renk görmemiştim ben. Çok hoşuma gitti dedim.
Teşekkür ederim valla.
Alayım.
Düşünmen yeter. Sağ olasın.
Şimdi bayağı bir şeyler hazırlıyor. Patates salatası, makarna salatası.
Poğaça yapacağız.
Bir de poğaça.
Hamurum burada.
Onu beraber artık yaparız.
Baksana nasıl kabardı.
Oo, güzel olmuş.
<laughs> Bayağı oldu yapalı da işte yetiştiremedim daha.
Olsun, yetiştiremedik değil.
Gel balkonumu gör. <laughs>
Balkonunu merak ediyorum çok.
baktı bile Tuğba da.
Baktım çok çok güzel olmuş ya. Tam bir böyle yuva.
Beğendin mi?
Kutu gibi ama aslında hani bayağı bir keyifli vakit geçiyordur Damla burada. Ben ilk defa, değil mi?
Vallahi her akşam oturuyoruz. Bu akşam da otururuz beraber. Vakit geçiririz.
Otururuz, bir kahve içeriz.
Sadece biraz evin sıcağından buhar olmuş camlar.
Aha, bu olsun.
Havada soğuk biliyorsun.
Çok böyle balkon aslında çok büyük değil. Bu da sizin için aslında bir fikir de olabilir.
4 metrekare falan burası.
Baksana şu bile çok güzel ısıtıyormuş.
4 metrekarelik.
4 ya da 2. Ya 4 ya 2.
Çok güzel, çok yakışmış her şey. Lambası, kırlentleri, hepsini beğendim.
Dur açayım lambamı, öyle gör. <laughs>
Isıtıcı bile var Caner.
Evet.
Böyle Caner kameraman.
Yeter buraya yani.
Evet.
Burak daha gelmedi.
<laughs>
Olsun, birazdan gelir o da.
Vallahi güle güle oturun. Biz de bir kahve içelim şurada, bir mumlarını da yakayım.
Sağ ol, inşallah. Hemen yapayım. Yakalım yakalım.
Görüyorum storylerde.
<laughs>
Beraber de yakalım. Çok güzel kokuyordur eminim.
Evet, portakallı tarçınlı.
Aa.
<laughs> Kahveler geldi.
Aman aman da aman da aman da.
Şöyle koyayım. Biz mumlarımızı da yakalım.
Mumlarımızı da yakalım tabii. Elini yakma da.
Her akşam yapıyoruz ama ateş gelip sürekli üflüyor.
Üflüyordur. <laughs>
<laughs> Şöyle yapıyorum.
Ne güzel bir ortam.
Yağmur yağınca da çok güzel oluyor. Belki şansına yağar bugün.
Oo. Değmek. Zaten günlerdir yağmur burada da öyle mi?
Evet. Evet. <laughs> Her yer yeşillendi.
Dinmiyor.
Fark etmedin mi?
Evet.
Çok güzel oldu.
Aynen.
Atlarımız var, dışarıda yürüyorlar. Koş.
Nasıl atları? Sahipsiz mi?
Bayağı 3-5 tane at sahipsiz. Kimse yok.
Ne olacak? Keseceğim mi?
Hayır.
Sahipsiz.
Sahiplenelim kız.
Nasıl sahipleneceğim?
Alalım.
Isırır mısırır teper, Allah korusun. Her gün dolaşıyorlar burada.
<laughs> Hemen sucuk Tuğba'da.
Ana. Yani Caner bakarız yani. Tık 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 atla yolculuk yaparız, okula getirir götürürüz.
Ya şaka yapıyorum aşkım. Bahçeye al bir tane besleriz.
Evet. Mira'yı atla bırakırız okula. Ne güzel olur.
<laughs> Zaten bir
Zaten var ya, çok mümkün.
araba sigortaları olmuş 25 bin lira.
Öyle olmuş Damla.
Artık at. Bir tane at bulmamız lazım.
Valla biz yaptırdığımızda 12.000 liraydı. Şu an
İlk aldığınızda mı? Ne?
Mayıs mı neydi işte? Mayıs'ta aldığımızda.
Abo.
25 bin lira olmuş.
Mayıs'ta
Akaryakıt da sürekli pahalanıyor. Dediğim gibi bir at lazım yani Tuğba.
Evet.
Ne yapalım?
Ne yapalım
<laughs> Artık atla
Yapacak bir şey yok.
artık?
gideceğiz.
<laughs>
Ay. Götürme, ye hamuru.
Yam yap. Ha? Sen de mi yapıyorsun aslan? Oh!
Biz Tuğba'yla başladık şey.
Oğlum.
Neydi onun adı?
Mayalı poğaça.
Heh. Hemen yaptık. İyi oldu. İki kişi olunca.
Vallahi. Evet, çabuk bitiyor değil mi?
Evet.
Ama sen yoğurmuşsun da hazırlamışsın.
Olsun.
Çok güzel olmuş ya.
İnşallah tadı da güzel olur.
Olur olur. Makarna salatası hazır zaten. Şöyle.
Makarna salatasına ne koymayı unuttuk.
Ne?
Garnitürü yok.
Olsun, böyle de güzel.
Ama aldım, var arkanda garnitür.
İyi, onu da koyarız.
Unutmuşum vallahi. Bak şu an tesadüfen arkanda gördüm.
<laughs>
Mire'ye de birkaç tane böyle boş poğaça yapalım.
Boş yapalım değil mi?
O peynirli sevmiyormuş.
Evet.
Hatta sayısını birkaç tane fazla yapalım. Olanlar da isterse onlara da veririz.
Aynen.
<laughs>
Tamam.
Poğaçalarımız pişti. Çok da güzel oldu. Tuğba ile ellerimize sağlık. Çocuklara hatta birkaç tane yedirdik. Onlar yiyince biz de mutlu olduk. Karınlarını da doyurduk. Burada patates salatamız var. Burada makarna salatamız var. Bir de böyle ben herkese birer tane dün yapmıştım bunları. Supanglemiz var. Bunları da böyle birlikte yeriz diye düşündüm. Çayımı da koydum. Çayım da demlendi. Şimdi sofrayı hazırlayayım. Burak'la Caner de gelmek üzere. Onlar gelince de hep birlikte yeriz. Ateş Demir'le birlikte uyandık. Yepyeni bir güne başladık. Yüzüm bile şişmiş çünkü bayağı bir uyumuşuz. Dün gece çok fırtına vardı. Böyle sandım ki yatak odasının camı falan patlayacak diye düşündüm bir an. O kadar sert bir rüzgar vardı. Yani bizim burada rüzgar olunca aşağıya göre bayağı daha yüksek bir hızda rüzgar oluyor. Gerçekten çok korktum. Yani ilk defa bu kadar çok şiddetli rüzgar vardı. Uyuyamadım bir ara çünkü çöp kutuları devriliyor, çöp kapakları çarpıyor. İster istemez böyle bir uyku gerilemesi yaşadım.
Sonradan sabaha karşı uyumuşum. Hatta yatak odasında korktum cama bir şey olacak diye salona geldim. Salonda uyumaya devam ettim. Şimdi kalktım, bir şeyler hazırlıyorum. Burak da bu arada eve geri geldi. Onların işleri böyle rüzgar gülü işi olduğu için rüzgarlı havada çalışamıyorlar. Rüzgarsız bir hava olması gerekiyor. O yüzden o da geri geldi. O şimdi biraz dinleneyim ben dedi. Ben de onun için menemen yaptım. Menemenim pişiyor. Ateş Demir de içeride oyun falan oynuyor herhalde. Hiç yanıma gelmiyor. Ben de cam balkona çıktım. Burası güneş olduğu için en azından rüzgarlı olmasına rağmen hava güneşli. Çok güzel ısıtmış. Burada dedim biraz keyif yapayım menemen pişene kadar. Ondan sonra içeri geçeceğim. Burak evdeyken belki dışarı çıkar mıyız, çıkmaz mıyız, ne yaparız hiç bilmiyorum. Ama büyük ihtimal evde oluruz. Çünkü o da dinlensin istiyorum. Biz de bahaneyle evde belki biraz iş yaparız. İşte biraz salonu toparlarız. Dün akşam da misafirlerimiz vardı. Onlarla da çok güzel vakit geçirdik. Birbirimizi çok özlemişiz gerçekten. İyi ki geldiler. <clears throat> Ne zamandır görüşmüyorduk. İyi oldu. Biraz da hasta gibiyiz. Hala boğazımızın o gıcıklığı, o öksürüğümüz tam anlamıyla geçmedi. O yüzden kusura bakmayın sesim kötü çıkıyorsa da. Bizde böyle bir yaramazlık yok. Her şey yolunda. Tuğbacığımın getirdiği çiçek de burada, buraya koydum onu. Güneşte daha güzel olur diye. Paketini çıkaracağım. Belki saksısını büyütürüm, bilmiyorum. Ama hemen büyütmesem mi? Bozulur mu, eder mi bilemeyeceğim. Ama rengine bayıldım ya. Mor bildiğiniz. Çok hoşuma gitti. Çok güzel gerçekten. Ateş sen alttakisin.
Baba.
Ben üsttekiyim.
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi teknolojik bir ailemiz var.
Ateş Demir'le oyun oynuyor.
Telefonumuz orada.
Buna yeni alıştık ya.
Yanında şurada hemen gördüğünüz gibi iPad de yanında.
Allah affetsin.
iPad'in üzerine telefon da koymuş. Yani elinde joystick var. Full focus şu anda odaklamış bir şekilde.
Ya o kadar da abartma aşkım ya.
Ana oğul.
Yok.
Bu oyunu çok bu arada sevdik arkadaşlar. Sizin evde varsa PlayStation
Bunlar da benim dükkanlarım. Yok.
Stumble Guys diye.
Bunlar da benim dükkanlarım.
Stumble Guys diye ismi oyun.
Dükkanlarım şimdi.
Böyle ekranı ikiye bölüyor. Üstte Ateş Demir, altta annesi oynuyor.
Kanallar.
Atlamalı zıplamalı bir oyun böyle.
Yapma.
Akşamları bizim yeni etkinliğimiz.
Evet.
Baba ben kanala gittim.
Ama ne yapalım aşkım, hava kötü ya. Bakamıyorum aşkım kameraya. Çok kötü bir
Baba kanala gittim.
Sen bakma bakma.
Baba ben kanala
şey.
Ben sizin halinizi çekiyorum zaten.
gittim.
İzleyenler görsün ne haldesiniz diye.
Valla sabahtan beri hiçbir şey yapmadık.
Ya ay ay.
Sadece bir yemek yedik, o kadar.
Ateş düşeceksin şimdi, kaybedeceksin.
Aa, ben nereye zıpladım?
Sen nereye zıpladın Ateş?
Aa, ben kayıyorum. Kaldım.
Kaydın mı Ateş?
Aa, bak burada ben buz pateni yapıyorum.
Buz pateni mi yapıyorsun?
Aa, bak ben çıkıyorum. Aa, ben nereye zıpladım?
Sen nereye girdin?
Silahın içine.
Silahın içine mi girdin?
Bombaların içine.
<laughs>
Tünellerin içine diyormuş.
Aa, kayıyordum ya.
Tünellerin. Çocuğum ya.
Çık çık çık. Çık çık.
Evet.
Ata ata.
Evet arkadaşlar, birazdan Ateş oyun içine girecek.
Ben kayacağım. Ya.
Ateş sen kaybetmişsin.
Elendi. Arkadaşlar zaten gördüğünüz az önce alttaki ekranda Ateş vardı. Elendi yazdı. Ateşin mutsuzluğu, ateşin yıkılmışlığı, ateşin üzüntüsü, o hüzün, hüzün dolu bak.
Olsun annem, bir daha oynarız. Olmaz mı? Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir daha oynarız.
Aa, anneyiz. Ya ben de
Evet, bir anda bir. Evet.
Barbie geldi, Barbie'yi geçeriz diyor.
Ben yes, ben Barbie'yi seçerim.
Ben Barbie'yi geçerim. Ama babacım geçemiyorum çünkü şu an altta sen oynamıyorsun babacım.
Barbie çikolata.
Çukurlar mı?
Bak.
Barbie çukurlar. He.
Barbie çikolata.
Ben sana alayım Barbie çukur yiyeceksen babam.
Barbie. Barbie. Barbie.
He.
Ne var? O bu ya. Bu neresi?
Burası neresi?
Burası enteresan bir yer annem.
Bizim arkadaşlar yani bu şekilde hani karımı artık göremiyorum. Bu şekilde yani
Sanki sen oynamıyorsun. Var ya, bir tek ben oynuyormuşum gibi konuşuyorsun ha.
Ya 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 ya.
artık görüşemiyoruz. PlayStation bağımlısı oldu bunlar. Ana oğul.
Oynayamıyorum bak senin yüzünden. <laughs> Ya artık hava dışarıda bugün çok rüzgar var.
<laughs>
O yüzden hiçbir yere çıkılacak gibi de değil. O yüzden yani böyle oyun oynuyoruz evde Ateş Demir'le beraber. Etkinliği falan oluyor. Etkinliklerine katılıyoruz. Keyifli de vakit geçiriyoruz. Çok güzel adapte oldu Ateş Demir vallahi. Benden iyi oynuyor bazen aşkım.
Anne logo oynarım mı toğunda?
Sanki bilmiyorsun.
Logo oynarım mı toğunda?
Lego oynayalım tamam. Aç bunu, çık bundan.
Çıktın mı Ateş?
Evet, Lego oynayacakmışız.
Nerede logo?
Dur, bunda Lego.
Ateş hangi oyunu oynamak istiyorsun?
Al. Al Lego'yu, bundan oyna.
Logo, logo, logo.
Lego mu?
Yes! Bir battık. Şak şak.
Çak çak.
Attık.
Harika.
Biz yaptık. Çak çak.
Al sen bunu al, bununla oyna. Maviyle oyna, kırmızıyı bırak.
Kaçma.
<laughs> Sen eğleniyor musun Ateş burada oynarken?
Nasıl kırmızı da? Kırmızı sen ben, önce ben.
Tamam, önce sen oyna, sonra ben oynayayım.
Arkadaşlar hiç hiç durmayan bir çocuğumuz var.
X'e bas.
Ga ga la la.
Bakın ayaklara bakarsanız gördüğünüz gibi. Bu evet, Ateş Demir türü böyleymiş ama çocuklarda.
Gay. Ama ben deniyorum.
<laughs> Düşeceksin şimdi, otur.
Ben nasıl dönüyorum baba?
Nasıl dönüyorum baba? Vay.
Elindekini bırak öyle dön.
Topaç gibi dönüyorum hala babacım. Sana bir tane topaç alayım bari de döndür evde. Aha Mevlana oldu bizim oğlan. Ek iş yapıyor, Mevlana'lık yapıyor.
Bu çok acı.
Büyüyünce şey olacak bu, semazen.
Ay ay ay.
Semazen miydi o?
Evet, semaver.
Bakın daha elimde var.
Semaver çayla. <laughs> Semaver çay. Bu semazen.
Yok. Ya.
Arkadaşlar yanlışsam beni düzeltin ya. Şu an kelimeyi unutmuş olabilirim.
Ya.
Ay.
Yok.
Ateş izleyenlerin başı döndü oğlum.
El salla annem.
Ödül ödül ödül.
El salla.
Herkese el salla.
Ateş kameraya el salla. Tabii kamera görebiliyorsan hala.
Görüşürüz. Hoşçakalın.
Yok. Hırsızı test. Yok.
Evet. Heh, olacağı buydu işte. Hadi bakalım.
Yok.